Yakışıklı.
Nasıl olmuş abi?
Canavar, canavar. Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun bu saatte?
Arabayı çiçekçiye götüreceğim, sonra kız alma.
İyi. Ben ama ütüm bozulmasın ha. Ateş.
Onu da evden alacağım. Sen ne giyeceksin belli mi abi?
Ben böyle gideceğim.
Her türlü yakışıklısın, sıkıntı yok. Tamam abi. Bir şey istersen ararsın.
Tamam.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Faryalı burada mı?
Siz kimsiniz?
İrfan ben. Haydar Efendi'nin oğluyum.
Abi!
Bugünleri de gördüm ya. Çok şükür. Hamdü senalar olsun sana. Hani bir de ufacık bir mucize olsa. Vay be. En aşağı 10 yaş atmışım ha. 15 mi? Ne diyorsun? Haklısın ha.
Haydar amcacığım hazır mısın? Almaya geliyoruz seni.
Hazırım damat.
Sensin damat.
Haydi bre efeler.
Bak gör yakacağız mahalleyi. Alem kız alma görsün be. Öf. Hadi öpüyorum seni. Geliyoruz. Hoşça kal.
Eyvallah. Bence en aşağı 20 ha.